Şimdi ben bunu nasıl vurayım arkadaşlar? üç saniye sonrasına mermi atmam gerekiyor. Yani bilmiyorum abi, bu ne? Rosa nereye kayboldu mesela şu an? Herkese merhabalar arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte yeni bir Brawl Stars videosuyla daha karşınızdayım. Ve bugün Brawl Stars'ta bir seviye Brock ile yedi yüz elli kupaya yirmi beş rütbeye ulaşacağız arkadaşlar. Yine bir level hesabımızın içerisindeyiz. Önceki bölümde biliyorsunuz Buzz karakterini yedi yüz elli yapmıştım. O video baya güzel bir like aldı. yedi yüze yakın bir like aldı. Çok teşekkür ediyorum like atan herkese. Bugün yine üç versus üçte knockout'ta oynayacağız arkadaşlar. Bakalım burada Brock'umuzu yedi yüz elli yapmaya çalışacağız. Yani girdiğimiz maçların birçoğunu kazanıyoruz. Umarım videoda da böyle olur ve güzel bir şekilde yedi yüz elliye ulaşıp Brock'umuzu da yirmi beş rütbe yaparız bu hesapta diyorum. Ve olaya giriyorum. Hocam dur. Ee, benim canım çok az arkadaşlar. Öyle bir problemim var. Gördüğünüz gibi iki bin dört yüz can. Bayağı fıslıyoruz. O yüzden ben kendime en uzaktan olacak şekilde oynamaya çalışıyorum her seferinde. Hocam hocam. Kim gitti? Uğur gitmiş. Onu yakalar mıyım ben? Abi benim videoya girince niye bu oyunum kasmaya başlıyor? Ben anlamıyorum. Bir sıkıntı var ya bu işte. Öleceğim zaten, yapacak bir şey yok. Adamlara ulti kastırmayalım. Tamam, ilk round gitti. Olabilir böyle şeyler. Abi vallahi oyun kasıyor. Kafayı yemelik. Ee, onu attı. Okey, çok yaklaşmayalım. Bir hit yesem bile bak şimdi kalan cana bak. Binin altında canım. Mükemmel. O gelmeyecek. O canı bir dolduracak önce. Ee, öyle bir şey yok. Öyle bir şey yok. Biz de garanticiyiz hocam. Şuradan çıkacak o. Aynen öyle. Abi bu oyun kasması duracak mı? Ben kafayı yiyeceğim. Böyle bir... Sizin için de kötü yani. Hadi ben oynarım bak. Benlik çok büyük bir sıkıntı yok arkadaşlar. Ben alıştım. Hocam seni bir vurur muyuz? Aa, hiçbir şey değmedi yala. Abi hiç oynatmıyor görüyorsunuz. Vallahi tamam gitti o, çok güzel. Alacağız ya bu roundu, bekle. Bütün aksesuarları bitirdi. Her şeyini, varını yoğunu, her şeyini bastı o ya. Kız ondan bir şey olmaz o adamdan. Şimdi ultisini de kullanacak. İşte bu. Durum bir bir. Okey. Spam he. Oradan mı geçeceksin sen? Gel bir geç bakalım. Aa, vallahi hiç oynatmıyor ya. Aa, kafayı yiyeceğim. Niye bugün yine böyle oldu ya? Geçenki videoda da böyle olmuş. Bak ha şimdi bir ufak düzeldi gibi de şimdi ben buraya girersem bu arada o beni keser. Oraya girmeyeceğim. Şu ulti bir geçsin. O zaman iş yaparız. Tamam, onu aldım ben.
Bak bak. Gitti o gitti. Lan niye gitmedi ya? Aha öldü mü? Öldü. Tamam onu aldım. Bu olay burada biter. Bırak bu işleri Byron. Bırak bu işleri. Artı dokuz mu alıyorduk biz? Kaç alıyorduk? Artı sekiz alıyormuşuz. yedi yüz on yedi kupadayız. Güzel. Haydi bakalım ikinci maçımıza geçtik. Hocam yine nişancı karakterlerimiz, uzakçı karakterlerimiz doluştu. Ya tövbe bismillah. Videodan önce hiç kasmayan internete ne oldu arkadaş ya? Vallahi merak ediyorum ya. Video öncesi ben görmedim ki. Ne mermi atabildim ne mermi görebildim. Evet. İkinci maçı daha buradan alıyorduk. Bak yine benim kill aldığımı göstermedi bile. Evet, kasa kasa yolumuza devam ediyoruz. Hocam bu bana özel mi yapıyor acaba? Çok merak ediyorum ya ben bunu. Rosa vurdum seni bro. Abi oraları çalı yapıyorum da ne işe yarıyor ben onu anlayabilmiş değilim. Her şeyi de yedi bu arada maşallah. En arkada şu an. Ben ona vurmaya devam ya. Aa bir tane daha vurduk. Al canı. Ay ölmedi. Aa gücüm gitmedi. Şimdi ben bunu nasıl vurayım arkadaşlar? üç saniye sonrasına mermi atmam gerekiyor. Yani bilmiyorum abi bu ne? Rosa nereye kayboldu mesela şu an? Aa öldürmüşüm. Bu ne şimdi? Ne yaşandı abi? Hiçbir şey <laughs> görmedim ya. Ekstra challenge yapıyoruz. Yemin ediyorum ekstra challenge yapıyoruz ya. Allah Allah. Tövbe tövbe. Bak sinirlendiğim nokta aslında internetin şey olması da değil. İnternet yedi yüz kupaya kadar kastık. Karakteri beş yüzden yedi yüze kadar getirdim. Hiçbir şekilde kasma yoktu. Ben şu an ona sinirleniyorum. Videoda niye kastı yani? Garip bir durum. Yapacak bir şey yok arkadaşlar. Olduğunca oynayıp bir şeyler yapmaya çalışıyorum. Zaten round'u da şu anda almış bulunmakta mıyız? Aldık ya. Boşa uğraşıyor. Reisim boşa uğraşıyorum biliyor musun? Evet. Artı sekiz. Nice. Durum bir bir şu anda. Üçüncü eldeyiz galiba. Benim kafa gitti artık. Arkadaşlar oynadığımı görmüyorum bile. Görmeden oynama challenge yapıyoruz. Bak tikin mermi nereye gidiyor falan böyle. Gören varsa anlatabilir. Hacım ne oldu? Vuramadın galiba. Dur bir anda gelip vurmasın bizi şimdi. Bir anda gelip öyle şeyler yapma. Terbiyesizlik yapma bize. Brock. Neredesin? Şuradan bir tane daha attım mı? Yedin onu. Bunu da yedin. Hop. Ben mi kestim acaba? Bilmiyorum ki. Aldık eli ama yani. Ne oldu bilmiyorum yine. <laughs> Arkadaşlar internet problemini çözdüm. Ee, ufak bir güncelleme varmış. Neyse, neyse olur öyle şeyler. Şu anda gayet akıcı bir şekilde oynayabiliyorum. Ben şöyle bir sola gideceğim ya.
Tike gitmese miydim ya da? Yanlış mı oldu? Bu arada bütün hitleri de vurdum farkındaysanız. Ultimi bile aldım. Bak tamamladılar beni. Benim vurduklarımı tamamladılar arkadaşlar. Baya bir iş yaptık yani. Her ne kadar görmeden vurmuş olsam da iş yaptık mı? Yaptık. Yok mu tike ölmem? Yok. Okey, güzel. İlk roundu rahat bir şekilde almayı başardık. Şimdi şurayı şöyle hemen bir ulti. Janet, Janet yakalandı Janet. iki hit yedi. Güzel. Tiki ben şuradan bir... Ulan tam da duvarın dibinden kaçtı ya la adam. Janet. Janet'i. Janet bakar mısınız? Manyak. Öldü. İki kişi birden gidiyordu ve Piper da gitti. Güzel bir şekilde yedi yüz kırk bir kupaya geldik. Haydi bakalım karşımıza. Bu nasıl? <laughs> İki atıcı bir adet de Bull geldi arkadaşlar. Değişik bir kadro maalesef. Maalesef ki değişik bir kadro. Bunları indirmemiz lazım uzaktan uzaktan. Bull'u da yaklaştırmayalım arkadaşlar. Şimdi şu ortayı bir tur bir kırmak lazım da. Ben şu canı bir alayım. Çünkü çok fazla hasar yiyorum ben. Öyle bir derdim, öyle bir sıkıntım. Hasam. Sana bir tane daha vurabilir miyim? Abi niye ultim dolmadı? Aha doldu şimdi. Okey. Aa, Dynamite nasıl öldürdü ya orada? Aksesuarla yansıttığını gördüm de. Abi ben bunları hiçbir şekilde kesemem biliyor musunuz? Abi bu beni gel kes ya. Vallahi hiç uğraşamam biliyor musun? Abi tiki mi keseyim bunu mu keseyim? Bırak Allah aşkına. Can doldurup doldurup adama ulti kastırmanın anlamı yok. O yüzden direkt yapıştırdım. O ultiyi bu arada çok sağlam yediler biliyor musunuz? Zort ölmedi. Abi işte hasar yok. Ne yapayım arkadaşlar? Vuruyorum vuruyorum. <laughs> Ölmüyor yani bir şekilde. Ayda ben mi ölüyorum? Yok. Hop. Şuraya attığımda mermiye kafa atarsın öyle. Durum bir bir. Okey abi. Bu roundu da alalım temizinden. Buldu zaten her taraf kırıldı artık. Bulluk bir olay kaldı mı? Kalmadı. Tamam. Dynamite'ı indirdik. Çok güzel. Ben bir mermi yemeyeyim. Bir saniye tikçiyim. Teşekkürler. O da ölüyor orada. Evet. O da oradan ölüyor. Karakterimiz şu anda yedi yüz kırk dokuz kupaya gelmiş bulunmakta ve son bir round artı aldığımız bir roundla birlikte, oyunla birlikte bu işi burada bitirelim. Bakalım hocam Tick, Bonnie, Penny miydi o? Hmm, iki tane nişancı, bir tane de uzakçı kanserinden geldi. Bu biraz, biraz sıkıntı olabilir. Buradan şöyle Penny'e evet iki kere güzel güzel vurduk. Ya benim vurmalarım çok önemli değil arkadaşlar. Ben sadece böyle darlıyorum adamları. O, o Bonnie'ye yakalanmayalım aynen. Güzel yakalanmadık. Mid'deyim la ben. Bir level karakterle mid tutma.
O tiki yakaladı mı orada? Yakalayamadı. Oh shit. Abi bak şurada ölse yine bir şansım var. Bak üç hit attım adama. Öncesinde de hit attım. Yok abi. Vallahi ölmedi. Yani bin yüz vuruyorum ki ne yapayım yani. Herifler ölmüyor haliyle. on seviye on bir seviye karakter. Ölmüyor abi. Ölmüyor. Baksana dümdüz bana yürüyor. Kardeşim benim dümdüz bana yürüyor. <laughs> Canım az, iki hit atacak ya. Onun gazına geldi. Düz yürüdü. Kendisi de öldü. Okey abi iki vs iki. Bonnie'nin gitmesi bizim için daha iyidir. Yani al. Penny de gitti. Bonnie kendi bacağına sıktı bence orada. Ömer ölme dur sakin aman. Aman diyeyim. Onu alırsınız ya. Kıran şey yok galiba Uğur'da. Orada bir kafa geldi. Nasıl lan? O nasıl ulti? Allah şükür bugün de kör olduk. Allah razı olsun. Teşekkür ediyoruz. Ama Tik'in yine de şansı olduğunu inanmıyorum ben. Gazlar aldığı zaman her türlü ölecek o. Evet aldı. Tamam okey. Durum bir bir şu an. Ben yine şu sağdan oynayacağım. Bu sefer hiç ölmeden oynamaya çalışacağım. Yani hit yemeden oynamaya çalışacağım. Çünkü Bonnie bana odaklı canım az olduğu için de. Gerçi atlarsa her türlü öleceğiz. Ona yapacak bir şey yok da. Tamam güzel. Ee, ne oldu? Zortladın. Onu yedin onu sen. Ya da yese ne olacak ki zaten. Bir, bir kavruyoruz. Adamın yedi sekiz tane canı var. Eşyalı on seviye. on seviye adam. İki gidiyor sanki, ben ölüyorum burada evet. Çok yalnız kaldığımı ben de fark ettim. dört yüz canı var. Dalga geçiyor hesapta. Darlıyorlar adamı. Sıkıntı yok ya evet. Güzel bir şekilde aldılar arkadaşlar. yedi yüz elli kupamızı buradan Brock'la birlikte yapmış olduk. dokuz on on bir level adamlara karşı. Hani biz de bir şeyler yaptık arkadaşlar. Yıldız oyuncu olamıyorum. Verdiğim hasar çok kötü zaten. Onu görüyorsunuz her türlü de. Buradan bir seviye Brock yirmi beş rütbe yedi yüz elli yedi kupa yapmış olduk. Sonraki bölüm için size şöyle bir profilde gösteriyorum. beş yüz kupa üstü Shelly var, Bull var, Jessie var, El Primo, Rico, Rosa. Yani siz gördüklerinizden yirmi beş rütbe olmayanları yorumlara yazabilirsiniz arkadaşlar. Böylelikle bir videonun daha sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Sonraki Brawl Stars videolarında görüşmek üzere. Kendinize iyi bakın. Bay bay.